Merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde sizlerle birlikte 20 adet temelden zora olacak şekilde C programlama dilinde örnekler çözeceğiz. Video formatımızda her video bir örnek olacak şekilde tasarladım. Bu video serimizden sonra Arduino üzerinde örnek kodlar yazarak C programlama dilini kullanarak robotik projeler geliştirmeye başlayacağız. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi ilk örneğimiz 3 adet parametre gireceğiz. Bunları tanımlayacağız. Bu parametrelere değer atacağız. Ve bu parametrelerde bu değerler, işte verdiğimiz değerleri toplayıp ekrana yazdırmasını isteyeceğiz. Şimdi öncelikle hemen böyle anlatayım size. Çift slash zaten yorum satırı, tek satır için. Öbür şekilde tüm satırı almak isterseniz de şu şekilde slash yıldız yıldız slash şeklinde yazarsanız burada yorum satırına tekrardan almış olursunuz. Dediğim gibi 3 parametre girilip bu parametrelerin toplamını ekrana yazdırma. Şimdi hemen kod bloğumuza geçelim. Int main parantez, şurada süslü parantez açıyorum ve buraya return yazıp 0 diyorum ve noktalı virgülümü bırakıyorum. Şimdi hemen kod bloğumuza girelim isterseniz. Integer veri türünde olacak çünkü toplayacağız biz bu sayıları. My number diyelim. My number, sonra şöyle yapalım. My number 1 ve şöyle yapalım. My number 2 olsun bu da. Bir de toplam şeyimi parametremizi girmemiz lazım. Toplam içinde sum diyorum ve şurada hemen aşağı iniyorum. My number'ın önce my number'ımız için bir değer atayalım. Mesela 4 diyelim. Daha sonra my number 1 için bir değer atayalım ve bunu da 5 diyelim. My number 2 için de 6 değerini atayalım. Daha sonra burada aşağı gelip hemen sum parametremizi yazıp yani toplam şeyini kullanarak hemen burada my number 1 artı my number 2 Artı Mynumber parametrelerimizi girip noktalı virgülle kapatıyoruz. Daha sonra ekrana yazdırmak için printf fonksiyonunu kullanıyoruz. Burada parantez açıp çift tırnak içine hemen sum yazıyoruz. Daha sonra şurada iki nokta üst üste bırakarak yüzde şöyle yüzde D diyorum. Yüzde D deme sebebim şurada integer veri türünü kullandığımız için yüzde D yazıyoruz. Daha sonra backslash n, şurada backslash n yaptıktan sonra, yani demek istiyorum ki burada backslash n'le kod bloğunda yazacağın şeyi hemen bir alt satırda yaz. Bunun için backslash n kullanıyorum. Daha sonra buraya tekrardan sum yazıyorum. Noktalı virgülümü bırakıp kodumu çalıştırıyorum. Bastıktan sonra gördüğünüz gibi kodumuzda sum değerimizin 15 olduğunu gösteriyor. Şu an zaten dediğim gibi temel şeyleri yapıyoruz. Bundan sonraki örneklerde girdi alarak yapacağız. Daha sonra bu girdileri ekranda göstereceğiz. Farklı farklı örneklerimiz olacak. Bir dahaki örnekte görüşmek üzere.